Bunun ne alaka?
Ya o skill'i düzeltsinler artık. Allah belasını versin o 65 staff'ının ya.
Yürü bas absolütlere. İç içe. Direkt sağlı gel bunlara Z tek yap tekle. Sollu direkt giriş 64 uzat. Yürü bas 60 vur Ferhat vur. Vur Ferhat vur. Vur hemen Z tek yap Z'den. Z'den tekle. Z'den tekle sürekli. Tekle olduğun yerden tekle sürekli tekle. Kenarda. Yürü şimdi gel sağdan sağdan gel benden. Bak benle gel gel. Gel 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 gel. Yürü hemen aradan giriyoruz. Tamam şu AHL'yi tut. AHL'yi tekle sen. AHL'yi tekle ilk kere. Tekle kafana gelecek bak. Tekle onu sen. Kafana 60'la dur bas bas kafana vur. Vur Ferhat vur. Vur Ferhat dur. Vur. Vur Ferhat dur. Haydi. İçine staff gir sonra git. Götür Z'den oyna. Kaç abi bu ne amına koyayım. Nasıl ölmüyor bu yarraklar ya.
Lan vur kafana vuracak.
Çık gel. Çık geri çık çık çık. Gel yanıma. Bonex'i aldım ben. Onu da aldım. Arkan meşler gel. İç içe toptan fazla kaçma. Soldan yürü benden. Bak yürü benden yürü. Yürü yürü gel gel gel. Peki kanki. Direkt kafana vurabilirsin bak. Gel direkt sollu gel. Sollu yürü direkt yürü devam et devam et. Direkt yürü kafana hazır ol. Direkt sollu 60'lar uzat. Yürü en sol en sol en sol en sol. Direkt yürü. Yürü 60'lar 3 devam et devam et devam et devam et. Direkt yürü uzat. Yürü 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 uzat. Yürü yürü şunları dur. Sağla. Yürü yürü.
Arka köşede.
Bas 60 sağla vur sağla vur. Bunu vur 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 vur. Vur.
Direkt sola çık.
Tamam kaç direkt kaç. Arkan ırk geldi. Kaç bizimkilerin içine gir. Topla direkt buraya çok seri. Hemen çok seri bak. Oynama yerinden. Hemen seri tepe. Direkt önün var bak. Oynama. Kalk kalk kalk. Direkt önün. Önüne direkt aç 60. Direkt önüne direkt 60'lar 3 devam uzat. Yürü bas bas. Benchleri vur meşleri vur. Vur meşleri vur. Ortada kaldı çık yere. Hemen içine staff gir şuna. Gir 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 staffla.
Kuku TP, Kuku TP.
Koko ve Priest TP arkadaşlar.
Pardon.
Kanki ben kimi çektim? Eşli TP yapmamış kanka. Yürü gel.
Yaptım da.
Sol, yürü benden sağdaki meşleri girip onlar bize dönecek bak. Yürü bas absolütlerini. Absolütleri bas. Bak döndüğü an geri çık. Çık geri. Bak geri çık. Dön şimdi 64 uzat. Biraz bas 64. Oğlum bunlar kime vurdu lan?
Görmedik oğlum. Araya koşuyordu.
Sol vurdu. Dikkat et.
Çık geri hemen ovayı. Dön direkt sollu Ferhat Mişler 3 2 devam et devam et devam. 1. Fırlat Ferhat Mişini fırlat. Fırlat Ferhat Mişini hemen Z tek. Hemen Z tek ondan sonra. Tekrar. Yürü şimdi üstlerine. Yürü devam et devam. Direkt yürü. Yürü. Yürü direkt üstlerine. Durma bak. Durma. Durma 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 durma. İleri doğru direkt yürü. Yürü direkt 60'lar 3 2 devam et. En ileri doğru devam et devam. Uzat. Yürü. Sağlı gel. Bunlar tohum atacak. Sağdan gel. Gel. Stafflayarak yürü.
Armoni'yi alın.
Yürü. Aldım ben devam et. Dön direkt sollu bakayım ya. Bunlar hala boğul mu dönüyor bu orospu çocukları?
Harmony MP set var mı uçarda?
Bak sağdan yürü sollu döneceğiz. Tamam mı? Yürü.
Var acı da şu an takılı değil.
Yürü. Bak solun geliyor. Görme. Görme.
Sen daha iyi.
Görme. Sol arkana dön direkt 60'lar uzat. Yürü. Yürü. Palla çık geri. Çık geri atma. Dön şimdi 60'lar uzat. Bas bas 60 ikisi de oturacak. Vur. Vur 60'ını. Hemen geri çık hadi. Çok güzel. Gel yanıma.
Büyükler böyle ya.
Burada dur sağın geliyor. Gitme sollu yürü.
Arkan.
Ben de yürü bak. Ben de gel. Onlar bize şey yapmasın. Yürü benden. Bas absolütleri. Absolütleri bas. Yürü. Sollu gel direkt taşa. Taşa yürü. Taşa yürü. Taşa direkt önüne direkt at. Dur çık geri. Yeme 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 yeme.
Dön direkt yürü üstlerine. Armonu bende eksimi al. Sollu yürü sağla vuracağım bak.
Aldım.
Sollu yürü. Sağlı dön taşa direkt 60'a dur. Bas bas 60 vur. Vur 60'ına. Hemen geri çık. Vur çık geri hadi. Meyişler ölsün kaç. Mele tek attı bana. Bu da ölecek. Bizim melenin içine gir Bonex kanki. Çekebiliyorsan çok güzel olur.
Alacağım.
Beni çeksenize. Direkt.
Kafan geliyor.
Aldım seni.
Kaç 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 kaç. Ben onların oraya gidiyorum. Ben gebereceğim. Abi neye öldüm amına koyayım ben ya.
Eren iyice koş kanka.
Tamam ben alacağım. Alacağım.
Yani çok mele de geliyor.
Taşı geçtikten sonra
Mele çok çabuk yakalıyor. Bir tane asas almışlar partiye yakalıyorlar amına.
Asas geldi ya.
İşte.
Öldüm ben de.
Yürü tavuğundan yürü.
Ormanda pek atacak adam kalmamış.
Vallahi ulan öyle çöp olmuş. Bu Miraç'ta niye karus basmış?
<laughs> Sence?
Yani bir sik yiyemedim ben.
Evrenin kankaları.
Rahat farm yapmalık. Irk arıyor millet.
Tanımıyorum ki partiden kimseyi amına koyayım.
Sağda yüzüğü
Tamam Tamam.
Aparis ne lan? Bak gel yanıma gel, arkaya döndü, yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel. Bas absolutün taşı aç buradan Nova'yı. Bak sağlı yürü, sağlı yürü, sağlı yürü. Sağlı direkt 64 2 devam et, devam yürü. Bak 60 atmayacağız. Ferhat 5 atacağız. Yürü yürü Ferhat 5'leri fırlat, Ferhat 5'ini fırlat. Fırlat fırlat Nova attığımız içine çık, kafana 64 2 stopla. İleri doğru meleğe 64 uzak yürü. Yürü devam et, yürü devam et. Tut şu varıyor tekte. Görün asası gönderiyorlar, içine giriyor hemen. Tekte o varıyor. Kafana 60'la dur. Bas bas 60 vur. Kafana vur, kafana vur. Vur kafana hemen direkt stop oyna git. Ölün amına koyayım. Direkt iç içe dur, iç içe, iç içe dur. Oynama yerinde ya, dönme. Knight misal dönme. İç içe dur sadece stop. İç içe stop.
Arkan girdi girdi.
Arkan geldiyse yarra yedik kanki.
Novan geldiyse attım el kanka ölmedi.
Yok kanka Nova 3 saniye var.
Geldi.
Bunlara vuracaklar.
Gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel. Dağılmasanız işte.
Ters yaptım ben de.
Topla direkt buraya. Yanımda.
Eksiment alacağım.
Direkt önüm meş. Öndeki meşleri yürü 64 3 2 1 uzat. Yürü bas. Bas sal bas bas 60'ını vur Ferhat vur. Vur Ferhat vur, vur Ferhat vur. Hemen geri çık bak. Geri çık. Çık geri. Tamam çok güzel. Dağıl çember alsana. Dağıl çember al bunlar. Dağıl. Çember al çember. Yürü üstlerine yürü şunları yürü üstlerine yürü. Aysat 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 aysat. En sol geliyor. Geri çık. Çık geri en sola vuracaksın. Çık geri Novan doluyor bak. Çık geri. Çık geri. Çık. Dön direkt şimdi yürü direkt gel gel. Sola yürü sağlı vuracaksınız bak. Sola gel. Sol dibe yürü. Parla parla çık geri bak. Çık geri. Çık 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 çık. Sola tekrar yürü. Sola yürü. Sağla 60'a dur bas bas 60 vur 60 vur. Potiç. Ananı sikeyim çar gibi hemen. At orospu çocuğu çık geri. Sol geldi yeme Nova'yı. Bas absolutlerine. FR'n yoksa FR'ni atın ha. FRS oyun oynamayın. Arkan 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 geliyor bak. Gördün mü? Tamam onlar oyalandı. Dur burada. Gel direkt gel gel ben de gel. Ortaya gel gel. S yap. Kennedy var. Bak gel yanıma dipten yürü bak. Dipten dipten yürüsene ben de. Dipten dipten yürü. Taşa direkt buradan 64 çünkü solu taşa taşa uzat. Bas bas taşa. Potiç potiç. Potiç biz attık. Bak ben attım çok güzel. Çık geri.
O kadar oldu mu?
Taşta dursana. Taşta dur Z tek yap. Sağın geldi.
Sağ geldi.
Tamam çık geri çık öleceksin. Çık çık geri çık çık. Durma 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 durma. Durma durma hiç durma hiç durma hiç durma. Hala geliyor ya.
Dön direkt Ferhat 3 2 1. Fırlat Ferhat 3'ünü. Eşliği ben aldım. İçine hemen staff girsene. Gir gir staff gir gir. Eşliği alacağım. Staff gir. Gir gir bizimkiler vurdu bak. Gir gir devam et. Gir kafana 60'a dur bas bas kafana vur 60 vur Ferhat vur. Vur Ferhat vur Ferhat vur. Vur Ferhat 3'ünü. Hemen Z tek Z tek iki kere. Kenede tekle Z seriden gitme. Gitme sola toplayın. Sola Ice oyna. Yürü Ice oyna. Ice at Ice çık geri bak. Adamlar ne olsa bak. Çık geri. Bak çık geri. Yeme. Dön tekrar en sağdan yürü. Sağdan yürü. Sağa geliyor mu? Sollu yürü sağlı vuracaksın. Sollu yürü. Bak bunlara şey yapma. Yürü direkt yürü. Devam et. Devam et. Devam et. Yürü. Yürü. Yürü kafana hazır ol. İç içe dur.
Sağda.
Kafana hazır ol. Kafana aç Nova'yı. Bekle. Tamam dön direkt sağlı. Sağlı gel bunlara. Gel sağlı gel. Gel direkt gel gel. AHL'yi tut teklesene iki kere. Tekle onu iki kere. Tekle tekle tek iki kere tekle. Öndekini de tekle.
Asas sollayacak bence.
Tamam çık geri gel. Aa taş vuruyor. Çık çık geri çık. Yeme Nova'yı. Dön şimdi direkt ortaya. Soldan soldan yürü. Bas absürtleri. Ben de bak. Ben de yürü. Tam yürü sağdan şimdi. Tam sağdan yürü. Yürü direkt önüne yürü. Ferhat 3 2 devam et devam et. Çümele yürü. Yürü devam et devam et. Yürü direkt Nova direkt Nova direkt önüne 60'a sol dur bas. Bas 60.
Arka
Vur önüne hemen geri çık. Vur çık geri öleceğiz ki çık. Çık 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 geri çık.
Ona hazır lan. Ona.
Arkan arkan çık geri. Ortada kaldık. Ben kilitlendim en sağında geliyor. Çık geri.
Lan ben yılanladım ama. Kimi yılanladım?
Çekebiliyorsan çek kanki.
Ben alacağım. Kalk.
Ben üstten alıyorum aga.
Çek.
Almayın oraya da.
Topla direkt topla topla. Buraya topla. Buraya. Ama burada Z'den düşüyorsunuz. Eşli çektin.
Yine geldiler ama.
Eşli çek. Eşli çek. Eşli çek. Eşli çek.
Yanımızda 4 parti var. Herkes kaçıyor. Biz duruyoruz.
Çek eşli. Çek kanki. Oynama yerinden bak diptesin. Oynama.
Alın da beni artık.
Beni bir daha çek. Bir daha çek. Emre çek.
Hadi lan.
Çünkü ben çekiyorum tohum atıyor.
Kokumuş.
Dur burada. Yürü direkt. Bas absürtlerini yürü gel gel. Gel. Sol dipten yürü geri çıkacağız bak. Yürü. Yürü. Yürü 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 yürü. Bekle burada gitme sen. Bekle. Çık direkt öne yürü devam et. Hemen sol dip var mı? Geri çık hemen. Çık geri bakın.
Mele Sol mele.
Çık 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 çık.
Sol temiz.
Sollu yürü gel. Sollu gel. Sollu gel şimdi. Gel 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 gel. Gel. Direkt pusu olabilir.
Bura boş.
Soldan gel.
O arada aradan geldiler ya. Diğer tarafa aradan kaçtılar.
Tamam yürü yürü ben de yürü gel gel.
Soldan da buraya gelmişler.
Arkada kalma yürü. Dön direkt şimdi sağlı dön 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 sağlı dön. Ortaya tam ortaya direkt ortaya direkt 60'lar 3 devam et devam et devam et. Yürü sağlı siktir et bunlara. Yürü ben de gel gel kafana hazır ol. Hazır ol yürü sen yürü devam et. Yürü ben de yürü bakayım yürü ben de yürü. Taştan vuracağız bak gel direkt şimdi ben de yürü. Yürü yürü gördüler ki bizi. Direkt önüne direkt önüne 60'lar 3 taşa uzat. Yürü yürü bas bas 60'ını vur 60'ını vur. Vur 60'ını ilerle sonra. Hadi abi işledi herkese ya Nova. En ortadaki teklesene mayın mebimler. Çık yere yeme. Öleceksin. Direkt yürü üstlerine. Kotiç. Yürü gel sollu gel gel. Gel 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 gel. Yürü bas absürtleri yürü. Tekleme kanka arkada kalma yürü. Direkt önüm var.
Sol ağaç arkası var.
Direkt önü yürü. Dipten yürü. Dipten yürü. Çabuk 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 gel. Gel direkt öne yürü. Sağ dibe doğru direkt yürü. 64 2 devam et devam et yürü. Uzat. Yürü. Yürü. Bas 60'ını yanında doğru. Vur 60'ını vur 60'ını. Tamam dön direkt sollu. Sollu gel. Sollu gel. Sollu gel. Kotiç canları fulle. Şimdi sağlı gel. Şimdi sağlı gel. Bak sağa gelecek sollu gideceğiz. Gel. O solda ırk var. Ananı sikeyim. Gel gel bas absürtleri gel. Şunu tekle şunu tekle şunu tekle tekle. Tekle sağdan gel. Sağdan gel. Sağdan gel. Direkt öne yürü. Sollu direkt yürü. Öndeki meşleri 60 uzat bas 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 60'ını vur. Atma atma direkt 64 devam et devam uzat. Yürü yürü sağ bas.
Sol
Bas 60'ını vur 60'ını. Bir yerden Nova yiyorum ya. Nere bilmiyorum. Arka. Çek yere.
sol sol arka.
Tamam ters yapın ters yapın kanka. Tekleneceksiniz. Ters yap.
Ben senin heylini attım uzaktan. Eksiment kür.
Bak buraya geliyorlar.
Hayır altar buraya gelme.
Çekme.
Kalk direkt kalk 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 kalk. Topla buraya, oynama yerinden. Kalk. Bak bunlar gitti. Bekle burada bir tur. Taşta mısınız? Siz neredesiniz lan?
Ya buradayım.
Taşın içine çekiyorsunuz ya.
Direkt önün kafana atmış olur. Bas bas öleceğim. Bas tek. Vur Ferhat vur Ferhat vur. Vur Ferhat içte dur staff gir. Oha amına koyayım ya. Oğlum mele çok güçlü lan.